Biber çerçeveli patates püresi tarifi. Malzemeler: renkli biberler, üç adet orta boy patates, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, bir çay kaşığı tuz. Hazırlanışı: Patatesleri soyup küp küp doğrayarak haşlayın. Suyunu süzüp patates ezeceği ile ezin. Tereyağı, kaşar ve tuzu ekleyip çatal yardımıyla karıştırın. Biberlerin sap kısımlarını kesip çekirdeklerini ayıklayın. Patates püresini biberlerin içine sıkıca doldurun. Kestiğiniz saplarını üzerlerine kapatıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alın. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına verip biberler yumuşayana kadar pişirin. Biberli fırından alıp ilk sıcakları çıktıktan sonra dilimleyerek servis yapın.